Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yılmaz Ustam'ın alan tarama çubukları. 7 ay önce kendisinden aldım ben. Anca yavaş yavaş çubuklara hakimiyeti sağladım. Ki daha da sağladığımı düşünmüyorum. Ama arazide dün bunları buldum. Arazi güzel bir arazi. Daha çok şeyler olduğuna inanıyorum. Biraz dedektörümün acizliğine de uğradım. Ama çubukların verdiği tepkilerle dedektörün öttüğü yerleri açtığımda bunları buldum. Şöyle yapalım. Bu Türk parası herhalde. 5 kuruş eski 1963 yılından. Bunu buldum o yerde. Bir tane Osmanlı parası buldum. Gümüş zannedersem. Delikli. Bu çıktı. Şöyle bir parça çıktı. Bu bütün arkadaşlar. Ben bunu yanlışlıkla kırdım. Malzeme şöyle sarıdan ama altın değil muhtemelen. Bronz, pirinç, değişik bir şey. Üzerine işlemeler, motifler var. Yani bir takı olduğunu düşünüyorum ben bunu. Böyle. Bu da bakır. Bu da bir şeyin parçası. Bu şekilde çıkarttım ben bunu. Ne olduğunu bilmiyorum ama üzerinde onun da işlemeler var. Yani anlayacağınız çubuklar gerçekten çok iyi. Kullanmasını öğrendikten sonra, tecrübeyi de kazandıktan sonra bunlarla bir şey bulamamak gerçekten imkansız. Yani gittiğiniz arazide bir şey varsa, bir işte altın, gümüş fark etmez. Metal bir şey varsa gerçekten kaçırmıyor. Yani diyorum ya, tecrübe kazanmak önemli. Çubukların hareketlerini öğrendikten sonra yani emin olun boş kazacağınızı zannetmiyorum. Değersiz bir şey kazacağınızı da zannetmiyorum. Yeter ki şu çubuklarla tecrübeyi kazanın.
Yılmaz abim, Allah razı olsun senden. Sayende bir abimizle de tanıştık. O abimizin de yardımıyla şimdilik bu kadar. Ama ben eminim daha daha çok sana bu destek videolarını atacağım. Çünkü çubuklarla bulduğum odalar var, mezarlar var. Yani daha bunlar açılacak. E, tecrübe, ona da tecrübe kazanmam lazım. Buluş yaptığım var yani, öyle birkaç oda var. Mezar var. Onları da nasipse yaza artık bir şeyler olursa tekrardan sana onların videolarını da atacağım abi. Yani şu çubukları gerçekten nasıl yaptıysan abi gerçekten müthiş. Eline koluna sağlık. Dediğim gibi çok konuda da yardımcı oldun. Tekrardan Allah razı olsun. Çubuk alacak arkadaşlar gerçekten yani tereddüt bile etmeyin. Tereddüt etmeyin. Direkt alın abi. Ben böyle bir şey daha önce hiç görmedim. Şimdi herkese iyi akşamlar. Saygılar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.